Evet sayın seyirciler, Halısaha Perşembe Gecekondu maçı başladı. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Orada İbrahim içeriye düşündü, gelmedi. Şimdi uzaklardan bir şut dışarıda. Kaleci başlattı oyunu. Şimdi topu saklıyor. Önde Peris var Gecekondu'nun. Sıyrıldı. Araya doğru bir pas. Murat tek pas düşündü. Selahattin'de kaldı. Selahattin geriye döndü. Şirin uzun düşündü. Top Gecekondu'da. Şimdi Selahattin'e bir pas daha. Selahattin Yunus'u düşündü. Yunus ayağından kaçırdı topu. Sonrasında defansın müdahalesi yerine şimdi Ümit'in önünde kaldı top. Ümit uzaklardan vurdu. Dışarıda. Korner kullanıldı. Selahattin'e doğru. Selahattin dokunamadı. Şimdi içeriye doğru kaldır topu. Bir voley dışarıda. Murat atladı topun üstünden. Yunus'ta kaldı. Yunus gönderdi sağ tarafa pasını. Şimdi içeriye doğru bir pas. Orada kontrol etti. Zor da olsa tellerde bir mücadele var. Kurtar topu çizgiden ilerliyor. Vurabilir. Vurdu dar açıdan. Kaleci kurtardı. Murat da hızlı hücum şansı olabilir. Uzun gönderdi. Koştu şimdi aldı. Geriye dönebilir. Sıyrıldı. İçeriye düşündü ama içeride kimse yok. Şimdi Selahattin'de hızlı hücum şansı olabilir. Orada hatalı bir pas. Ümit aldı topu. Ümit saklıyor. Yunus'un müdahalesi yerinde orada. Şimdi Yunus sürüyor topu. Top Yunus hala geriye bıraktı. Uzaklardan bir şut ve gol. Gecekondu 1-0 önde sayın seyirciler. Maçın henüz başları. Tebrik ediyoruz. Şirin'in golüyle 1-0 öne geçti Gecekondu. Şimdi Murat çaldı topu. Bıraktı sağ tarafa. Ömer güzel kesti orada. Şimdi bir voley. Defansın müdahalesi var. Korner. Korneri kullanacak Halısaha Perşembe. Şöyle bir baktı. Ayağının dışıyla kullandı. Defans kafayla uzaklaştırdı orada. Şimdi Selahattin verdi Resul'e. Resul uzaklardan vurdu, defanstan döndü. Selahattin koştu, aldı topu. Oyun devam ediyor. Resul. İyi kapandı Halısaha Perşembe. Topu da çaldı şimdi Halısaha Perşembe. Resul'ün müdahalesi faul. Halısaha Perşembe hücum hazırlığında ortaya Murat'a bir pas. Murat kurtardı topu, vurdu uzaklardan, defansa çarptı ve gol. Murat'tan sert bir şut izledik. Murat'ın golüyle 1-1 oldu durum. Tebrik ediyoruz.
Murat'ın şık golüyle 1-1 oldu durum sayın seyirciler. Maç güzel başladı, heyecanlı başladı. Şimdi Gecekondu hücum hazırlığında. Geriye dönmek zorunda kaldı Ömer. Ömer uzun gönderdi. Orada Murat koştu, aldı topu. Sonrasında Gecekondu oyuncusu aldı. İçeriye düşündü. Resul kaleyle karşı karşıya vurdu ve gol! 2-1 oldu durum sayın seyirciler. Gecekondu hemen yanıt verdi Halısaha Perşembe'nin golüne. Resul'ü tebrik ediyoruz. Ümit kullanıyor serbest vuruşu. Uzun gönderdi içeriye doğru, bir kafa dışarıda. Araya doğru bir pas düşüncesi. Ümit kesti orada. Şimdi Murat koşuyor, aldı topu. Murat içeriye doğru gidiyor. Kayarak bir müdahale var orada Murat'a. Şimdi hızlı hücum şansı olabilir Yunus. Yunus sıyrıldı. Yunus'tan ikinci çalım bıraktı. Ömer koştu, aldı, bıraktı Selahattin'e. Selahattin içeriği düşündü. Oyun devam ediyor sayın seyirciler. Şimdi Murat. Araya güzel bir pas. Gol pozisyonu, bir şut ve gol. 2-2 oldu durum. Tebrik ediyoruz. Maç çok hızlı başladı sayın seyirciler. Mustafa'nın golüyle 2-2 oldu durum. Gecekondu'nun fark açmasına izin vermiyor Halısaha Perşembe. Şimdi orada topu sakladı. Verdi Murat'a doğru. Murat araya doğru Ümit'e. Ümit kurtaramadı topu. Mustafa'nın müdahalesi var orada. Ümit vurdu. Dışarıda defansın müdahalesi var, korner. Korner kullanılacak şimdi sayın seyirciler. Uzak noktaya doğru. Kimse dokunamadı topa. Şimdi Murat'a bir pas. Murat verdi tek pas Ümit'e. Ümit bıraktı tekrardan. Güzel paslaşmalar izliyoruz. Halısaha Perşembe hücumu devam ediyor. Şimdi İbrahim'e bir pas. İbrahim bıraktı Ümit'e. Ümit uzaklardan vurabilir. Vurmadı. Şimdi de vurabilir. Vurdu. Yerden kaleci. Defans uzaklaştıramadı topu. Şimdi Yunus'la hızlı hücum şansı olabilir. Yunus bekledi arkadaşlarının gelmesini. Çalımını attı. Uzaklardan vurdu. Kaleciden güzel bir kurtarış. Korner kullanıldı hemen sayın seyirciler. Bir rövaşata. Dışarıda. Murat sıyrıldı. Murat'tan ikinci çalım. Murat geçti çizgiye kadar indi, içeriye düşündü. Defanstan güzel müdahale var orada. Korner. Korner kullanılacak. Yerden düşünüldü. Kaleci müdahale etti orada, uzaklaştırdı top. Halısaha Perşembe hücumu hala devam edecek. Kaleye kadar döndü top. Tekrardan sol tarafa bir pas. Ümit koştu, vermedi. Murat şimdi verdi Ümit'e.
Ümit uzun düşündü içeriye Murat'a doğru. Kaleci kontrol etti, hemen hemen başlattı eliyle. Şirin koşuyor. Şirin vurdu uzaklardan. Defansa çarptı. Sonrasında bir kafa. Dışarıda sayın seyirciler. Çok net bir pozisyon kaçtı. İbrahim ilerliyor. Ortaya vermek istedi, gelmedi. Şimdi Ümit pasını verdi. Murat'a doğru bir pas gelmedi. Yunus kesti orada. Yunus sıyrılma düşüncesinde. Orada Murat'ın bir müdahalesi var sayın seyirciler, faul. Önder kullanıyor serbest vuruşu. Direkt kaleye düşündü. Kaleci güzel bir kurtarış. Murat'ın uzaklaştırması lazım topu. Şimdi İbrahim. Uzun gönderdiler. Mustafa kafayla indirdi İbrahim'e. İbrahim alamadı, önüne Selahattin koşuyor şimdi. Top Gecekondu'da uzaklardan bir şut dışarıda. Resul'ün şutunu izledik. Az farkla dışarıda. Gecekondu tehlikeli bir yerden serbest vuruş kazandı sayın seyirciler. Pas düşünüldü şimdi Yunus'a. Yunus uzaklardan vurdu dışarıda. Halısaha Perşembe hücum olgunlaştırma düşüncesinde şimdi Ümit'e bir pas. Ümit'ten Mustafa. Mustafa tek pas düşündü İbrahim'e. İbrahim'e gelmemişti. İbrahim koştu, aldı topu ama sonrasında pası hatalı. Şimdi Önder. Önder'in çalımı başarılı değil. Ümit araya güzel bir pas. İbrahim istediği gibi alamadı önüne. Out sayın seyirciler. Şirin'e bir pas. Şirin uzun gönderdi Selahattin'e. Selahattin'den tek pas Yunus'a. Yunus'tan araya çok güzel pas Resul'e. Resul koştu. Kaleci çıktı orada. Müdahalesi var, korner. Resul kullanıyor korneri. Uzak noktaya doğru gönderdi. Orada gelmedi. Şimdi Ümit süratli bir şekilde ilerliyor. Hücuma koşmadı Halısaha Perşembe oyuncuları. Sadece Mustafa vardı ileride. Mustafa'ya da pas gelmedi orada. Şimdi Yunus. Yunus'tan şık bir hareket. Ayağının dışıyla verdi Önder'e. Önder alamadı önüne. Top hala Önder'de. Bıraktı Selahattin'e. Selahattin şut düşündü. Biraz zayıf. Şimdi Yunus'un önünde kaldı. Yunus da kontrol edemedi. Top Halısaha Perşembe'de. İbrahim'le hücuma kalkıyor Halısaha Perşembe. İbrahim geriye döndü Ümit'e. Ümit'ten sol tarafa bir pas. Tekrardan İbrahim. İbrahim'den Mustafa'ya. Güzel top çeviriyor Halısaha Perşembe. Ümit şöyle bir bakıyor. Ortaya verdi. Orada pas hatalı. Önder'in önünde kaldı top. Önder'den Yunus'a. Yunus vurdu. Dışarıda. Yunus kullanacak serbest vuruşu. Kaleye vurabilir. Etkili şutları var. Kaleye vurdu. Dışarıda. İbrahim gönderdi Burak'a. Burak'tan sol tarafa Mustafa. Verdi Murat'a. Murat vuramadı topa. Şimdi Yunus uzun gönderdi Önder'e. Direkt kaleciye geliyor top. Yunus saklıyor topu. Yunus kaldırdı. Resul'e doğru. Resul'e gelmedi.
Şık hareketler izledik şimdi İbrahim. İbrahim verdi. Mustafa. Mustafa kaleye vurdu. Kaleciden güzel bir kurtarış. Selahattin şimdi kaldırdı Yunus'a. Yunus'tan iki tane güzel hareket. Top hala Yunus'ta. İlerliyor Yunus. İçeriye verdi. Kalecide kaldı top. Kaleci hemen başlattı eliyle Ümit. Ümit bıraktı İbrahim'e. İbrahim vurdu dar açıdan. Dışarıda. Şirin geriye döndü Ömer. Gecekondu hücumu devam ediyor. Tekrardan Şirin'e bir pas. Şirin güzel sıyrıldı. Ayağından biraz açtı. Gecekondu penaltı kullanıyor sayın seyirciler. Topun gerisinde Yunus var. Ve Resul var. Bakalım kim kullanacak? Heyecanla bekliyoruz. Hakem gerekli talimatlarda bulundu. Şimdi verdiği işaretini. Yunus geliyor. Vurdu ve gol! Gecekondu tekrardan önde 3-2. Tebrik ediyoruz Yunus'u. Yunus'un golüyle 3-2 öne geçti Gecekondu. İlk yarıda artık son saniyeler diyebiliriz. Önder kaybetmedi topu orada şimdi Yunus. Yunus sıyrıldı. Yunus'tan ikinci çalım. Pası hatalı Murat'ta top. Murat'tan araya güzel bir pas Ümit. Ümit'ten tekrardan Murat'a. Murat şut pozisyonu arıyor kendini bıraktı. Bir şut. Dışarıda sayın seyirciler. Evet, ikinci yarı başladı sayın seyirciler. Halı saha Perşembe'de bir oyuncu değişikliği var. Ümit girdi oyuna, İbrahim çıktı. Bakalım nasıl bir değişiklik olacak Halı saha Perşembe'nin futbolunda. Şimdi Murat verdi Mustafa'ya. Mustafa'yı ilk yarıda, ikinci yarıda biraz daha geride göreceğiz gibi sayın seyirciler. Şimdi Burak verdi ortaya Murat'a. Murat'tan geriye Mustafa'ya. Mustafa'dan sağ tarafı Ümit'e. Tekrardan Mustafa, tekrardan Ümit. Riskli hareketler, kaleciye kadar geldi top. Burak verdi Murat'a. Murat şöyle bir baktı, pas verecek arkadaşını arıyor. Kimse hücuma katılmadı Halı saha Perşembe'de. Mustafa kurtardı, verdi Murat'a. Murat'tan çok şık bir hareket, kaleyle karşı karşıya içeriye verdi. Ümit alamadı önüne. Şirin bıraktı Yunus'a. Yunus sıyrıldı. Çalım düşünürken ayağından kaçırdı topu. Top hala Yunus'ta. Şimdi sağ tarafa Şirin'e. Şirin uzaklardan vurdu dışarıda. Burak bıraktı Murat'a. Murat şöyle bir baktı, geriye döndü. Mustafa kaleye kadar döndü. Halı saha Perşembe.
Hücum organize etme düşüncesini Halısaha Perşembe. Şimdi Murat topu önüne aldı. Çok güzel bir topuk pası, Ümit vurdu. Kaleciden çok güzel bir kurtarış. Ümit'in ciddi bir şey yok, oyuna devam ediyor sayın seyirciler. Şimdi Murat'tan sağ tarafı Ümit'e bir pas. Ümit ortayı düşündü. Yunus kesti. Kontra atak şansı. Tekrardan Yunus. Yunus saklıyor topu. Yunus'a bir müdahale var orada, faul. Serbest vuruş kullanılacak. Yunus var topun başında. İkili baraj kuruldu. Yunus yerden vurdu. Mükemmel bir gol Yunus'tan. Beklediğimiz goller geliyor Yunus'tan. Tebrik ediyoruz Yunus'u. Uzun bir pas. Murat kesti. Yunus'un şık golünü izledik biraz önce. Şimdi Murat sıyrılma düşüncesinde. Top hala Murat'ta. Defansın müdahalesi var orada. Top şimdi Ümit'in önünde kaldı. Ümit uzaklardan vurabilir. Vurdu dışarıda. Murat verdi ortaya Mustafa'ya. Gecekondu defansa çekildi iyice bu dakikalarda. 4-2 öndeler, hatırlatalım. Tekrardan Mustafa arayı Ümit'e vermek istedi. Orada Ümit'e yapılan müdahale faul sayın seyirciler. Tehlikeli bir nokta diyebiliriz. Topun gerisinde Murat ve Mustafa kaldı. Murat şimdi çekildi. Mustafa vuracak. İkili baraj kurdu Gecekondu. Hakem verdiği işareti. Mustafa geliyor. Vurdu kaleye dışarıda. Burak verdi Ümit'e. Ümit vurdu şutu dışarıda. Resul, Yunus tek pas Resul'e gelmedi. Ümit kapattı. Şimdi Ümit. Orada güzel bir müdahale. Murat vurdu uzaklardan dışarıda. Topun gerisinde yine Yunus var sayın seyirciler. Hakem verdi işareti. Yunus vurdu. Az farkla dışarıda. Murat kafayla indirdi. Şimdi Ümit. Ümit çalım düşündü, sıyrıldı. Top hala Ümit'te. Ümit yerden vurdu dışarıda. Murat bıraktı Mustafa'ya. Tekrardan Murat. Murat'tan Ümit'e. Şirin aldı topu. Bıraktı Yunus'a. Yunus'tan bir topuk pası Şirin'e. Şirin arayı düşündü Resul'ü. Resul aldı. Ömer bindirdi. Şirin'e bıraktı. Şirin vurdu. Dışarıda. Halısaha Perşembe'de bir oyuncu değişikliği daha izledik. İbrahim geri girdi oyuna. Murat çıktı. Bakalım nasıl bir değişiklik olacak. Yunus koşuyor. Yunus çalım düşündü. Ümit çaldı topu. Ümit'ten Burak'a. Burak çalım düşündü. Geçemedi. Selahattin bıraktı Yunus'a. Şimdi İbrahim tekrardan Ümit'e bıraktı. Ümit arayı düşündü. Selahattin kesti orada. Yunus. Yunus sıyrıldı.
Top hala Yunus'ta, bir çalım daha Yunus'tan. Yunus vurdu. Kaleciden güzel bir kurtarış. Korner kullanılacak. Önder kullanıyor korneri. Kaldırdı içeriye doğru. Defans uzaklaştırdı. Şimdi Ümit hızlı çıkmak istedi. Burak aldı önüne. Burak sola verdi Ümit'e. Ümit çok güzel bıraktı Mustafa'ya. Gol pozisyonu, Mustafa vurdu. Kaleciden güzel bir kurtarış. Net bir pozisyon kaçtı. Şimdi İbrahim kafayla verdi Ümit'e. Tekrardan İbrahim. Tekrardan Ümit. İçeriye doğru. Ömer kesti orada. Ömer bıraktı Resul'e. Kontra atak şansı Gecekondu için. Resul koşuyor. Resul geriye döndü. Önder saklıyor topu. Önder sıyrıldı. İçeriği düşündü. Ümit kesti. Şimdi Yunus. Verdi sağ tarafı Şirin'e. Şirin vurdu kaleye. Defans izin vermiyor topun kaleye gitmesine. Şimdi İbrahim'in hızlı hücum şansı olabilir. İbrahim süratli bir şekilde ilerliyor. Bıraktı Mustafa'ya. Mustafa güzel aldı önüne. Burak'a verdi. Burak vurdu. Defanstan döndü top hala oyunda. Şimdi Ümit'e bir pas. Ümit vuracak. Vurmadı. İçeriye doğru kaldırdı. Orada voley ayağına oturmadı. Out.
Çok iyi.
Riskli hareketleri izliyoruz. Şimdi kaleye kadar geldi top.
Bas bas bas, alamaz bas.
Önde presi var Gecekondu'nun. Şimdi İbrahim'in hızlı hücum şansı olabilir. İbrahim bıraktı Burak'a. Burak aldı önüne, güzel vurdu. Şirin'den çok kritik bir müdahale orada. Korner. Hemen kullanıldı korner. Bir şut dışarıda. Önder'e doğru uzun bir top. Önder aldı önüne. Önder kaleyle karşı karşıya. Şimdi vurdu Önder. Kaleciden güzel bir kurtarış. Mustafa bıraktı Ümit'e. Ümit'ten İbrahim'e. İbrahim güzel geçti orada. Şimdi Burak. Tekrardan Ümit. Uzaklardan vurdu. Mükemmel bir gol Ümit'ten. Tebrik ediyoruz. Halısaha Perşembe farkı 1'e indirdi sayın seyirciler. Ümit'in golü. Serbest vuruşu Ümit kullanacak. Biraz önce çok şık bir gol attı. Farkı 1'e indirdi. Halısaha Perşembe'nin umutları sürüyor. Şimdi Umut vurdu yerden ve gol! Ümit'in arda arda iki golü. Berabere maç sayın seyirciler. Tebrik ediyoruz Ümit'i. Evet, Ümit'in iki golünü izledik arda arda. Halısaha Perşembe bir anda beraberliği yakaladı. Şimdi Şirin.
Sağlam bas. Beyler yakınlaşın.
Şirin çalım düşündü. Resul. Resul bıraktı Yunus'a. Yunus vurdu. Defanstan döndü. Korner. Korner kullanıldı hemen. Bir voley. Kaleciden mükemmel bir kurtarış. İnanılmaz bir kurtarış sayın seyirciler. Mustafa. Mustafa geçti.
Şirin yapma. Şirin.
Verdi İbrahim'e.
İbrahim içeriği düşündü. Ümit aldı önüne. İkinci pozisyonu hala Ümit'te top. Verdi. Biraz da önüne top. İbrahim alamadı.